Yeniden hoş geldiniz. Rizespor kariyerinde Antep maçıyla karşınızda olacağız. 12. sıradaki yerimiz sürüyor. Kazanıp artık şu ilk 10 işine girme hedefimiz var. Bakalım ne kadar tutacak hep beraber göreceğiz. Hedeflerden uzakmışız. 5 gol yenmeyen maç serisi yapmamız lazım ama nasıl yapacağız? Yani önce bir kadroyu ver sonra de. Neyse. Şu Şahin'in yerine baksana bütün adamlar -1 oynuyor ya. Moraller düşük, -1. Bakalım. Antep maçına biz başlıyoruz. Eren verdi Semih'e ve mücadele başladı. Oyer. Huerta. Huerta. Oyer oradan aldı. Oyer touch. Bizim. Rodriguez. Oyer kayarak bir müdahale. Hoca faul yok mu hoca? Hoca kırmızı yok mu? Reyes, Rodriguez, Stamenic, Huerta, Stamenic ve korner. Sarı kart çıktı orada Antepli bir topçuya. Hadi bir kafa bir gol be. Oyer ortayı yaptı. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Montero. Montero geri çıkardı. Bakata. Bakata. Bikel'e. Bikel. Bikel uzun oynuyor. Defansın arkasına Badji'de kaldı top. Badji, Gökhan. İkinci pozisyon yine Gökhan. Arkadaş ya, adam 3 kere topa vuruyor, gol atıyor ya.
Gol yemeden yapamıyoruz. <laughs> Reyes. Huerta. Adamlar gitmiyor ki arkadaş bizim. Yürümüyor bak. Stamenic, Semih, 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 Semih. Hemen karşılık verdi. 1-1. Hemen karşılık verdi 1-1. Çok güzel oldu. Semih Kılıçsoy. Skor 1-1. Furkan, Gradel. Max Gradel, Max Gradel. Badji geri çıkardı Gradel. Gradel, Furkan Soyalp, Gökhan ve korner. Korneri kullanacaklar. Şimdi orta geldi. Furkan, ikinci pozisyon Gökhan, Taha Şahin, Rodriguez, Hoyer, Stamenic, bir top kaybı Stamenic'ten, şut kaleci Gökhan. Rodriguez, Sauer, Semih. Arkadaş bizim oyuncular pas yapma özürlü ya. Reyes, Rodriguez, Stamenic. Yani şu etrafta bir tane adamımız yok bak. Hepsi ileride top bekliyor. Hoyer, Erencan, Huerta, Hoyer, hata katıldı. Hoyer, Hoyer, pası, Huerta, Huerta Shelby, onun pası, Semih vurdu, stop. Ama ikinci pozisyon ve gol. Semih Kılıçsoy. Geri dönüyor Rize Spor. Rize Spor geri dönüyor 2-1. Semih kendisini ve takımının ikinci golünü attı. Geri döndü Rize. Bakata. Sorescu. Bir pozisyon Gökhan. Reyes.
İlk yarıyı önde tamamladık. Diyebiliriz, bitmemiş. Rodriguez, Taha Şahin, Shelby ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda üstünlüğümüz var. Bunu koruyalım. Bunu koruyalım. Bu deplasmandan 3 puan iyi gelecek. Bikel. Stamenic kaptı. Erencan veremedi. Erencan tek de verebilse Semih'e. Şimdi Badji. Rodriguez, Shelby, Semih, Sauer, tekrar Semih, Semih kaybetti. Taha Şahin girdi araya. Semih, Sauer'i gördü. Sauer, Sauer, Hidolaji. Uzun oynadı Reyes, Hoyer, Shelby, Taha Şahin, Shelby, Rodriguez, orada Sauer, Sauer'in pası, Taha Şahin, Taha, Semih'e, Semih, kaleci Nita ve korner. Semih ve korner. Bir orta şimdi. Rodriguez vuramadı. Seken topu Taha Şahin aldı. Taha, Hoyer, Hoyer geri oynadı. Rodriguez. Tekrar Hoyer. O Huerta'ya. Huerta kaleci Nita. Huerta ve Nita bir pozisyon daha kurtardı. Şimdi Antep atak hazırlığında. Tiloboji pası verdi. Max Gradel tekrar Tiloboji. Semih araya girdi. Semih Erencan'a. Erencan o da pasını çıkardı. Max Bikel son anda Stamenic. Stamenic. Huerta. Huerta dışarı vurdu. Huerta dışarı vurdu. Değişiklik biraz daha devam eder. Biraz daha devam eder. Şimdi uzun oynadılar. Orada Rodriguez, Cherry, Semih, Erencan. Erencan dönemedi. Erencan top kaybı yaptı orada. Engellemek lazım. Bikel. Bikel. Sağa döndü Bakata. Bakata, Markovic. Markovic. Markovic, Reyes. Reyes Huerta'ya. Huerta. Erencan. Tekrar Huerta. O pasını verdi. Dönemedi. Montero. Taha Şahin. Sauer. Sauer'le çıkıyor şimdi Rizespor. Sauer. Sauer hızlandı. Verdi. Semih. Onun pası Erencan ve gol. Erencan ve gol. Fişi çekiyor Rizespor. Erencan yardımcı. Rizespor Antep deplasmanında 3-1 öne geçti. Artık 3 puana yakın taraf Rizespor. Montero, Eyüp Aydın, Reyes, Hoyer, Huerta, Erencan, Semih'e gelmedi korner. Değişiklikler yapıldı. Taha Şahin de çıkıyor oyundan. Korneri kullandı. Bir kafa 4 oldu Semih. Semih, Semih, Semih hat-trick. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy hat-trick.
Harika bir futbolcu. Harika bir futbol. Harika bir skor Rizespor'dan. Sorescu. Semih araya girdi. Sauer. Tekrar Semih'e. Semih gidiyor yine. Semih. Semih Erencan'a. Erencan 5 oldu. Erencan yardımcı 5 oldu. Offside mi? Verdi golü. Verdi golü. 5-1. Erencan 5-1. Rizespor Antep'i darmaduman etti. Semih 3 gol 2 asist. Erencan 2 gol de ondan geldi. Çok güzel bir galibiyet. Yine kaptı topu. Hepten Antep oyundan düştü. Erencan çekti topu. Erencan, kaleci Nita. Maç sona eriyor bu pozisyonla. 6. golü kaçırdı. 5-1 kazanıyor Rizespor. Çok güzel bir galibiyet oldu. 5-1'lik galibiyet. Şöyle kadro merkezine geldiğimizde de zaten Semih 8 gol 5 asist. Erencan 9 maçta 6 gol. Erencan'ı satın alabiliyor muyuz? Güzel. Tamam. Bunu da aldık. Bonservisini aldık daha doğrusu. Bu bölümlük böyle olsun. Bir sonraki bölümde kimle oynuyoruz? İstanbulspor maçıyla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.